Herkese merhaba arkadaşlar. Bu podcastimizde sizlerle beraber yepyeni bir edebiyat dönemine geçiyoruz. Cumhuriyet Edebiyatı'ndan önceki son konumuz, aslında şöyle söyleyelim, son iki konumuz zaten Milli Edebiyat ve Cumhuriyet. Daha sonrasında da Cumhuriyeti işledikten sonra edebiyatta kavramlarla birlikte edebiyatı bitireceğiz arkadaşlar. Milli Edebiyat'ın şu şekilde bir önemi var. Biz millileşme noktasında ve modernleşme noktasındaki aslında en önemli noktalardan biridir Milli Edebiyat. Şimdi Milli Edebiyat'ın genel özelliklerinden, roman ve hikaye türlerindeki genel özelliklerinden bahsetmeden önce arzu edersiniz ki biz bu noktaya nasıl geldik? Ben ondan bahsetmek istiyorum. Yani Milli Edebiyat dönemine nasıl geldik? Çünkü bunu genel bir şekilde anlattığımız zaman Milli Edebiyat dönemi daha böyle akılda kalıcı ve daha anlamlandırmaya müsait bir şekilde olabiliyor arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki biz ilk olarak halk edebiyatı geleneğiyle edebiyat dünyasında başlamıştık. Yani halkımız, Orta Asya'daki Türkler ilk olarak halk edebiyatı geleneğiyle edebiyata adımlarını atmışlardı. İşte bunda sözlü ürünler vardı. Savlar, sagular, koşuklar gibi ürünler vardı. Ve tamamen dış etkenlerden uzak bir edebiyat dönemiydi burası. Daha sonrasında Türklerin İslamiyet'i benimsemesiyle birlikte arkadaşlar edebiyatımıza yepyeni bir dönem başladı. Divan Edebiyatı dönemi. 13. yüzyılda biliyorsunuz ki Hoca Dehani ile beraber ilk örnekleri verildi Divan Edebiyatı'nın ve çok uzun bir dönemi kapsayan bir dönem yaşandı. Divan Edebiyatı'nda işte tabii bunun yanında halk edebiyatı da vardı ama Divan Edebiyatı o dönemin en çok üzerinde durulması gereken edebiyat dönemiydi. Divan Edebiyatı şu şekilde bir edebiyattı. İşte Arapça, Farsça tamlamaların çok fazla olduğu, yüksek zümreye hitap eden bir edebiyatın olduğu, zaten saray edebiyatı deniliyordu divan edebiyatına ve bireysel konular işleniyordu arkadaşlar. Aşk, şarap, kadın gibi konular işleniyordu divan edebiyatında. Sonrasında bizler arkadaşlar 19. yüzyılda Şinasi ile beraber edebiyatımızda aslında yepyeni bir dönem başladı. Tercüman-ı Ahval gazetesinde Tanzimat Edebiyatı dönemi başladı. Şimdi bu dönem divan edebiyatından farklı olarak şunu ortaya attı. Biz dilde sadeleşmeye gitmek istiyoruz dediler. Yani divan edebiyatı çok ağır, halk anlayamıyor. Biz halka hitap etmek istiyoruz dediler bu dönemin sanatçıları. İşte bu dönemin sanatçılarında kim vardı? Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi, Şemsettin Sami, Şinasi gibi isimler vardı arkadaşlar. Ve dilde sadeleşmeye gitmeyi istemişlerdi. Fakat kolay değil. Uzun bir dönemi kapsayan bir divan edebiyatı olduğu için bu noktada hemen dilde sadeleşmeye gidemedi sanatçılar. O yüzden dilde sadeleşmede başarısız oldular. Fakat divan edebiyatından farklı olarak şu oldu. Biliyorsunuz ki divan edebiyatında bireysel konular işlenirken Tanzimat birinci dönem edebiyatında hak, hukuk, adalet, hürriyet gibi kavramlar özellikle Namık Kemal tarafından işlendi arkadaşlar. Ve biz bu noktada Tanzimat birinci dönem edebiyatında şunu dedik. İçerik bakımından yeni fakat biçim bakımından eski bir edebiyat dönemidir demiştik arkadaşlar. Sonrasında da Tanzimat ikinci dönem edebiyatı olmuştu ve bu dönemde sanatçılar yine özlerine geri dönmüşlerdi. İşte tamamen bireysel konuları işlemeye, halktan uzaklaşmaya ve realizm akımı gibi gözlemciliği benimsemeye başlamışlardı. Sonrasında da bu dönemler bittikten sonra edebiyatımızın belki de en kaliteli dönemi olan Servet-i Fünun edebiyatı başlamıştı. Servet-i Fünun dergisinde 1896 yılında arkadaşlar Tevfik Fikret ve arkadaşları. Bu arkadaşları Galatasaray Lisesi'nden mezunlardı ve Recaizade Mahmut Ekrem'in öğrencileriydi. Zaten Recaizade Mahmut Ekrem önderliğinde Servet-i Fünun edebiyatına kurmuşlardı. Ve burası da arkadaşlar kısa bir dönem olmasına rağmen edebiyatımız açısından teknik açıdan en önemli romanların verildiği dönemlerden biriydi ki bu dönemde kim vardı? Halit Ziya Uşaklıgil gibi önemli romancılar vardı ve Servet-i Fünun dönemi içinde biz şunu demiştik. Çok ağır bir dil var. Halk anlayamıyor. Bireysel konular işleniyor ve İstanbul, ana mekan İstanbul ki zaten bundan öncesinde de full İstanbul'du. Servet-i Fünun'da da İstanbul'u, Tanzimat'ta da İstanbul'u, Divan Edebiyatı'nda da İstanbul'u. Sonrasında 1901 yılında Hüseyin Cahit Yalçın tarafından çevrilen bir makale sonucunda, Edebiyat ve Hukuk makalesi sonucunda Servet-i Fünun dergisi kapatılmıştı ve sanatçılar dağılmıştı. Sonrasında edebiyatımızda 8 yıllık bir boşluk oluşmuştu ve bu dönemde 1909 yılında arkadaşlar Fecri Ati topluluğu ortaya çıkmıştı. Bu topluluk şu açıdan önemli. Birazdan hani bir sonraki podcastlerimizde göreceğimiz sanatçıların birçoğu Fecri Ati bildirgesini imza atan sanatçılardan bazılarıdır. Şimdi Fecri Ati bildirgesi nedir? Bir kere edebiyatımızda ilk defa ortaya çıkan bir bildirgeyle, yani edebiyatımızda ilk defa bildirgeyle ortaya çıkan, bildiriyle ortaya çıkan ilk edebiyat topluluğudur Fecri Ati arkadaşlar. Bu bildiride şundan bahsetmişlerdi. Sanat şahsi ve muhteremdir. Yani sanat bireysel ve saygıya değerdir demişlerdi. Daha bir sürü maddeleri vardı bu bildiride. Ve edebiyata çok hızlı bir giriş yapmışlardı. Çünkü gerçekten çok önemli maddelerle birlikte edebiyat dönemine başlamışlardı. Fakat maalesef Fecrati döneminde tabii ki o dönem ülkenin çok karışık olması sebebiyle de bunlar yaşanmış olabilir. Fecrati dönemi topluluğu Servet-i Fünun döneminden bağımsız olamamıştı. Servet-i Fünun döneminde ki o yenilikleri tekrarlayamamıştı arkadaşlar ve Servet-i Fünun'un aslında bir nevi devamı olmuştu Fecrati. Sonrasında Fecrati topluluğunun dağılmasıyla birlikte biz şu anda Milli Edebiyat dönemine geçiyoruz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Milli Edebiyat dönemi 1911 yılında Ömer Seyfettin tarafından ve Ziya Gökalp gibi isimler tarafından Genç Kalemler dergisinde Yeni Lisan Makalesi adı altında ilk defa ortaya atıldı. Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem gibi isimler dediler ki dilde sadeleşmeye gidelim. Bunun öncüsü kimdi? Ömer Seyfettin'de Yeni Lisan Makalesi'nde. Zaten yeni lisan yeni dil demek. Yani dilde tamamen sadeleşmeye gitmek istediler. Bu noktada şunu söylediler arkadaşlar. Biz dilde sadeleşmeye gidiyoruz fakat dilimize artık böyle kalıplaşmış Arap kelimeleri, mesela şu anda bizim edebiyatımızdaki ya da bizim konuştuğumuz dildeki pek çok kelimenin aslında Arap ve Farsça olduğunu göreceksinizdir arkadaşlar. Çünkü bunlar zamanla artık dilimize pelesenk olmuş ve atılması imkansız olan kelimeler olmuştur. Bu noktada Milli Edebiyat yazarları Ömer Seyfettin gibi isimler şunu demişlerdir. Dilimizdeki kelimelerin hepsini atmaktansa yeni kelimeler almaya karşıyız. Yani dilde sadeleşmeye giderken dilimizdeki var olan kelimeleri atmayacağız. Sadece halkın anlayabileceği bir dil oluşturacağız eserlerimizde demişlerdir. Bu noktada ilk olarak yaptıkları şeylerden biri aruz ölçüsünü bırakıp hece ölçüsüne geçmişlerdir arkadaşlar. Biz bunu nerede görmüştük? Tanzimat döneminde biraz olsun biraz olsun görmüştük. Fakat ilk defa Milli Edebiyat döneminde genel anlamda aruzu bırakıp heceye geçen bir topluluk görüyoruz. Sonrasında şunu demişlerdir. Dilin halkın konuştuğu dil olması bakımından çok önemlidir. Yani halkın konuştuğu dil neyse eserlerde de bu verilecektir. Bu noktada da çok önemlidir milli edebiyat. O noktada arkadaşlar konuşma diliyle yazı dili de aynıdır arkadaşlar. Arapça, Farsça tamlamalardan uzak durulacak. Yani halk anlayamıyor abi. Anlayamadığı için de insanlar okuma zevki kazanamıyorlar. Bunun en büyük örneğini biz kimde görmüştük? Ahmet Mithat Efendi tarafından. Ahmet Mithat Efendi demişti ki halk anlayamadığı bir şeyi okumak istemez. Bu noktada eserlerini çok basit ve teknik açıdan kusurlu olarak yazmıştı Ahmet Mithat Efendi. Milli Edebiyat dönemi sanatçıları da bunu baz alaraktan şöyle bir fikir vardır. Halkın anlayacağı bir dil kullanmak istiyoruz demişlerdir.
Dönemin bildirisinin zaten Yeni Lisan makalesi olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ömer Seyfettin yazmıştır. Fakat şöyle bir şey olmuştur. Makaleyi okuduğunuz zaman biliyorsunuz ki herhangi bir makale okuduğunuz zaman altta yazanın ismi ve imzası bulunur. Fakat bu makalede Ömer Seyfettin'in imzası ve ismi bulunmaz arkadaşlar. Soru işareti bulunur. Çünkü Ömer Seyfettin'e bağlı bir yazı olmasını istemez bu dönemin Genç Kalemler dergisi. O yüzden Ömer Seyfettin bu yazısını aslında bütün o yazar topluluğuna ithafen yazmıştır. Kendi ismini kullanmamıştır. Bir diğer özellik Milli Edebiyat döneminde arkadaşlar realizm, naturalizm gibi akımların etkisi devam etmiştir. Zaten Servet-i Fünun'da da Fecr-i Ati'de de bu akımlar vardı arkadaşlar. Onun dışında Milli Edebiyat döneminin bu genel özelliklerini bahsettiğimiz zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi roman ve hikayede Milli Edebiyat dönemi nasıldı? Şimdi bundan bahsedelim arkadaşlar. İlk olarak romanda gözleme yer verme ve bu dönemin en önemli özelliklerine yer verme asıl konudur. Yani ne demek istiyorum? Biliyorsunuz ki zaten biz Milli Edebiyat'ta realizm akımını benimsemiştik ve naturalizm akımını benimsemiştik. Realizm ve naturalizm akımı neydi? Olabildiğince gözleme yer ver, topluma ayna tut. Bu noktada da romanlarda gözleme yer verilmiştir arkadaşlar. Daha sonrasında bu dönemin önemli romancıları şu kişiler: Yakup Kadri, Refik Halit Karay ki biz Yakup Kadri ve Refik Halit Karay'ı nerede görmüştük? Fecr-i Ati döneminde de görmüştük arkadaşlar. Bildiriye imza atan kişiler arasındaydı bu yazarlarımız. Daha sonrasında Halide Edip Adıvar gibi, Reşat Nuri Güntekin gibi biliyorsunuz Çalıkuşu eseri çok önemlidir. Memleket edebiyatı çığırı başlamıştır bu sanatçılarımızla birlikte arkadaşlar. Sonrasında şimdi bu dönemin konuları nedir? Arkadaşlar biliyorsunuz ki tam Milli Edebiyat dönemi Birinci Dünya Savaşı'nın dönemlerine tekabül eder ve Cumhuriyet'in kurulmasına kadar gider. Haliyle bugüne kadar ana mekan İstanbul olurken Milli Edebiyat döneminde konular Anadolu'da, işte atıyorum Kayseri'de, Sivas'ta, Erzurum'da geçmeye başlamıştır. Bu noktada Milli Edebiyat dönemi çok önemlidir ve şu konuları işlemişlerdir. Milli mücadele, vatan sevgisi ve vatan konularını işlemişlerdir. Eğer paragrafta vatan, milli mücadele, savaş gibi kavramlar geçiyorsa Milli Edebiyat dönemi diyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sanatçılar bu dönem sadece bu konuları işlemişlerdir.
Onun dışında eserlerde teknik çok güçlü. Neden teknik çok güçlü? Çünkü ya biliyorsunuz ki 19. yüzyılda biz ilk başta roman, edebiyat, roman, hikaye ve tiyatro bizim edebiyatımıza ne zaman girdi? 19. yüzyılda Şinasi ile beraber geldi değil mi arkadaşlar? İlk başta geldiğinde sanatçılar bu türleri bir hazmetmeye çalıştılar. Fakat pek fazla bunu başaramadılar. Ama baktığınız zaman üzerinden 150 yıl geçtikten sonra artık sanatçılar bu türlere alışkın oluyorlar ve bu bakımdan Milli Edebiyat döneminde teknik açıdan sağlam eserler veriyor sanatçılar. Onun dışında arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde Ömer Seyfettin öyküleriyle, Yakup Kadri, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin gibi isimler de romanlarıyla ön plana çıkmıştır. Şimdi şiire bakalım. Milli Edebiyat döneminde şiire bir defa hece ölçüsü kullandıklarını bileceğiz arkadaşlar. Şiirde aruz ölçüsü yok bu dönemde. Onun dışında eserlerde halka doğru ilkesi nedeniyle milli kaynaklar ele alınmıştır. Milli kaynaklar yani halkın anlayabileceği kaynaklar, konular seçiliyor arkadaşlar. Coşkun bir dille, ki burada en önemli isim kim göreceğiz biz? Ziya Gökalp gibi isimleri göreceğiz arkadaşlar. Coşkun bir dille yurt güzellikleri, memleket sevgisi gibi konular işlenmiştir. En önemli şiir topluluğu Beş Hececilerdir. Bunu da daha sonrasındaki konularımızda işleyeceğiz. Cumhuriyet'in ilanından önce Türkçe yeniden şiir dili olmuştur. Bu bakımdan da Cumhuriyet'e bir hazırlık dönemi olduğunu söyleyebiliriz Milli Edebiyat döneminin. Arkadaşlar onun dışında bu dönemin şiirinde ideolojinin, fikir akımlarının dile getirilmesinde şiir en büyük araçtır. Ki zaten Ziya Gökalp'in vatan sevgisi, Turancılık gibi fikirlerini şiirlerinde görüyoruz. Yine Ömer Seyfettin'in dilde sadeleşme konusunu bazı eserlerinde görüyoruz. Bu noktada ideolojilerin ve fikir akımlarının şiirde yer edindiğinden bahsedebiliriz Milli Edebiyat döneminde. Tiyatroya geldiğimiz zaman da biliyorsunuz ki Servet-i Fünun dönemi ve Fecr-i Ati döneminde tiyatro çok önemsenmemişti. Çünkü baskılar dolayısıyla, istibdat dönemi dolayısıyla sanatçılar sahnelenen herhangi bir tiyatro yazmamışlardı. Milli Edebiyat dönemine baktığımız zaman da aile dramaları, saray yaşamı, karamsarlık, ekonomik sorunlar işlenmiştir. Tiyatrolarda yine ülkelerin o dönemki sorunlarından bahsetmiş arkadaşlar sanatçılar. Onun dışında bu dönem tiyatrolarında görülen en büyük akım Türkçülüktür arkadaşlar. Zaten Milli Edebiyat döneminin geneli Türkçülüktür, Osmanlıcılıktır, işte Turancılıktır. Bu tür akımlar vardır Milli Edebiyat döneminde. Onun dışında tiyatrolarda arkadaşlar en büyük yenilik sade ve tabi bir dil olmuştur. Zaten Milli Edebiyat dönemi deyince aklımıza gelmesi gereken en önemli şey sade bir dil ve yalın bir anlatım, halkın anlayabileceği bir anlatım olacaktır arkadaşlar.
Bu şekilde Milli Edebiyat döneminin genel özelliklerinden bahsettik arkadaşlar. Bu döneme gelene kadar neler yaşadığımızı anlattık. Bir sonraki podcastimizde de bu dönemin sanatçılarını uzun uzun bahsedeceğiz. Podcastimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi